What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Aras var yanımda. Hepinize birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Sana bir şey soracağım.
Buyur Aras.
İyi bir oyuncu muyum?
Tabii ki de. Sence ben? O zaman arkadaşlar iyi oyuncu olup olmadığımızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelin biz birlikte çifte hesaplaşmamıza girelim. Ben arkadaşlar neyi seçeyim? Hemen düşünüyorum, düşünüyorum hızlıca. Bo karar verdim arkadaşlar ve başlıyoruz.
Bundan sonra futbola girelim. Mr. P futbolda çok iyi. Yani en azından ben iyi oynuyorum.
Hop, Jackie'yi aldım. George demişim.
Justin'i alalım. Hayır ben.
Ben uzaktan uzaktan gidip hop Justin, görüşürüz sana.
Birinci takım biz yaptık, öldürdük.
Aynen. İlk kill bizden. Hop. Orada ölür inşallah. Aa, uçuyor.
Ha bir de Brawl Stars'ta gizemli bir isim var. Herkesin yani çok fazla görünülen bir isim. Sausage Jopi. Ve aynı yazılıyor. Yani
Aras ölme sakın.
çok değişik bir şey.
Gel buraya, aynen ölme. Ben bunu alırım. Hop.
Ben aldım.
Adam ölmedi bir türlü. Sonunda gitti hesaplaşma. 4 yükümüz var. Bakalım adamların kaç yükü varmış.
Eren abi bunu ben şeyimi takip edeceğim. Evet saklanıyorlar. Piper'a karşı. 4 yüklü Piper.
Onlar da 4 yüklü. Oo, 8 bit beni aldı arkadaşlar. Orada inşallah seni de almaz Aras'cığım. Güzel taktik kaçmak. En iyi savunma saldırıdır aslında ama neyse. Ben şöyle yüküm azken vurayım. Şöyle ölmeden. İkisi de uzakçı, biz de biraz uzakçıyız. Hop. Aslında Piper'a ne kadar yakın.
Oo, 8 bit aldım.
Gel gel, Piper'a yakın girersek iyi olur. Bak ben tanklayacağım, dur sen geride dur. Sen geride dur, ben tanklayayım, girelim birlikte. Aynen ben aldım.
Oo.
Çaldım kill'i ama olsun.
Güzeldi.
Güzeldi evet arkadaşlar.
Tekrar oynayalım mı?
Olur. Tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Ve devam.
Ben Mr. P'yi rank 10 yapayım.
Hadi bakalım Mr. P rank 10 yapma challenge. Evet arkadaşlar, ilk kill'i aldı Aras. Bu arada arkadaşlar Aras'ın klanına da katılmayı unutmayın. Orada çekilişler olacak. Genelde turnuvalar yapacağız. Katılmayı unutmayınız arkadaşlar klana.
Ben ortaya süperimi atıyorum.
At ortaya süperini.
Attım.
Hop, emze ölmeyelim de. Barley ne yapıyorsun Barley? Canımın içi Barley, gel gel. Gel buraya.
Oh, hesaplaşma.
Oo, hesaplaşma ve aldık. Şuradan.
Ben duvarların üstünden atabiliyorum ya.
Sen o tarafa git, ben de bu taraftayım.
Mr. P'nin güzel şeyi bu.
Aynen, duvarın üstüne atınca güzel oluyor.
Tekrar oyna.
Tekrar oyna.
Ben chest açabilirim de neyse.
Neyse kalsın şimdilik, kalsın be.
Evet. Benim Mr. P'im rank 10 olunca duralım. Klanimizi gösterelim.
Aynen. Arkadaşlar ilk 5 dakikada olmak üzere zaten. Hop şöyle ultimi attım. Attım mı atamamışım.
Aa!
Doğamadım ben arkadaşlar ve bu el biraz kötü geçmiş olabilir.
Evet.
Ama neyse ki bir tane şey kazandık.
Duralım mı?
Duralım arkadaşlar, bir bakalım.
Devam.
Bakalım bir, evet şu anda
Chest'ten ne çıkıyor?
chest'ten ne çıkıyor?
Neyse, Jackie ve Colt çıktı.
Primo çıktı bana ve Penny çıktı. O zaman Primo gireceğim ben abi.
Gir.
Nerede Primo göremiyorum.
Sonra yani bizim kulübümüz çok iyi kulüp.
Primo'yu göremiyorum burada.
Yani bayağı iyi oyuncular var.
Aynen, Türkler King arkadaşlar kulübün adı da. Türkler King. Üyeler 10.000'lik Crow Spike, Bo 5000'lik ve binlik bir tane Aras King diye bir tane daha oyuncu. Bu Aras'ın yan hesabı. Buna bir şey olursa diye bunu da kastı. 1000 kupaya kadar ve devam ediyoruz.
Edelim.
Video kaç dakika oldu?
Bilemiyorum. Arkadaşlar ne kadar isterse o kadar. Bana değdi o. Hadi hadi ölmeyeyim ölmeyeyim, okey. Okey, şunu da alırsam güzel olacak. Bir gel buraya bir hop bum. Alırsın sen onu.
Hayır, ben alamadım.
Yine şu can şeyini.
Pam çok inatçı.
Pam çok inatçı. B geldi zaten yanına. Şimdi buradan Jackie geliyor. Jackie'yi bir yakalasam güzel olacak. Gitme gitme. Gitme Aras, gitme. Jackie'yi bir yakalayayım. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bum bum bum. Ah.
Saydın daha mantıklı olurdu.
Alabileceğim kadar alayım dedim de olmadı.
Ama yani bir tane aldım benim için.
İyi oldu.
Ben burada saklanıyorum. Duvarın üstünden atmaya çalışacağım böyle.
Oo, Max bayağı güçlü. Ram B bana deneyecek. Max bayağı güçlü.
Oo.
Max bayağı güçlü, gitme üstüne. Bırak bırak bırak, kapışsın onlar, bırak. Ah, sana mı geldiler? O zaman Pam güle güle, sana yolun açık olsun diyoruz.
Ay! Eyvah!
Bum bum bum.
Eyvah! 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 Süperin olunca kaç kaç kaç! Oh! Hadi! Hadi! Hadi!
Hadi Aras, hadi hadi. Evet. Evet evet evet, çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. At ultini ileri, at ultini onların üstüne. Cing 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 cing. Hop hop hop. Ben geleceğim şimdi. Buraya gelemiyorlar şu an onlar.
Gel onları oraya sıkıştırdık.
Boom.
Bum bum.
Jackie'yi aldık.
Max Max Max.
Sen ben aynen aldık Max'i de.
Hadi hadi hadi.
Aldık aldık. Aldım ve boom.
Oo!
Evet arkadaşlar, büyük bir finalle Max'i de alıyoruz. Birinci olduk.
Çok iyi oldu.
Arkadaşlar iyiydik bu el.
Al bak yine Sosijopi. Yani çok gizemli bir isim.
O ne söyleyeyim mi?
O ne?
Eskiden adlarınızı renkli yapmak için böyle kodlar kullanıyorduk. O zaman renk yoktu. İşte o zaman da adam adını ikinci kez adını Sosjopi diye değiştirmiştir. O Sosjopi işte bir şey bir şey diye değiştirmiştir. Öyle adı kırmızı kalmıştır ama şey de olmuştur hani.
Aa, oh, oh, çok güzel oldu.
Benim telefonum nerede?
Burada kal, burada kal, burada kal.
Ama bana da lazım oluyor ya. Saatlerce tutuyorsun.
Bu hikayeyi güzel uydurmuştur Eren abim.
Yo hayır, gerçek Sosjopi.
Ne?
O hikaye gerçek bu arada.
Allah.
Valla eskiden adlarınızı renkli yapmak için kodlar kullanıyorduk. İşte Sosjopi, Freddy Sosjopi mesela.
<laughs>
Ben adımı hiç öyle renkli yapmakla uğraşmadığım için benim bir tane daha hakkım olmuştu.
Hadi, hadi.
Oba ölmedi ya lan. Birimiz sağdan birimiz soldan gitsin. Onlar onu alacak zaten. Hop. Hadi. Hadi bir ikisini de alır mıyım? İkisini de alır mıyız?
Alırız.
Hop beni alacak gibi. Öl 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 öl. Ölmedi. Bir ultime çok çok az kaldı.
Alırız, alırız.
Ultime çok çok az kaldı zaten.
Yok, alırız.
Bul gelince üstüne gitmeyelim. Bul gelince üstüne gitmeyelim diyecektim. Adam zaten kendisi bilerek verdi. Hakkınız dedi. Ve oyunu bize verdi arkadaşlar. 16 rütbe oldu.
Benim de 7.
Primo 16 rütbe oldu. El Primo.
Oo, artı 18 kupa. Güzel, güzel. Direkt ortaya atlayalım mı?
Oba, hop, çok iyi.
Atlamayalım. Buraya atayım mı? Şuraya.
At.
Attım.
Başka bir Mr. P geliyor. Hop ölmeyeyim inşallah.
Ve o Mr. P ölüyor.
Hop öldü evet. Nita, Nita, Nita bo, Nita bo.
Evet.
Ben öldüm. Yani dikkat et.
Ben Nita'nın üstüne koşuyorum.
Aa!
Boom.
Sakın.
Aa!
Aa, o şok verme şeyi vardı ya.
Evet. Ayısının şok verme.
Nita'nın gadget'ı vardı.
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandıralım. Abone olmayı, likelamayı, paylaşmayı, yoruma kimin daha iyi oynadığını yorum bırakmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda mega kutu açılışı ile birlikte sizlerleyiz. Bay bay.